Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim.
Türkiye ile Yunanistan arasında yeniden başlayan Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakçı'dan da
Rebel Classic. O başka bir şey. Among Us'ta bir şey göstereceğim. Bekleyin. Ben Among Us açılınca geleceğim. Arkadaşlar açıldı. Bugün size ne göstereceğim? Hani burada paralı eşyalar var ya, biliyorsunuz. Onları bedava almanın yolunu göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu siliyorsunuz. Ama Among Us'unuzu siliyorsunuz. Google'a geliyorsunuz buraya. Among Us APK. Bunu yazıyorsunuz. En üstteki siteye giriyorsunuz. Burada var. Falan. Minecraft'la aynı yükleme yeri. Oyuna devam diyorsunuz buradan. Sonra buradan bakın. Buradan Among Us Mod APK. Yedek linke tıklarsanız çok kötü olur. 6 saniye bekleyin diyor. 6 saniye bekleyelim. 3, 2, 1. Oyun indir diyorsunuz. Basıyorsunuz ona. Devam ede basıyorsunuz. Burada çarpıya basmanız gerekiyor. Burası yanlış. Bakın. Burada aşağı gösteren bir ok var. Onu tıklıyorsunuz. Burayı işaretliyorsunuz. Şu maviye tıkladınız. Sonra bakın indir diyorsunuz. Bakın. İniyor. Among Us APK diyor. İndirilsin, ben geleceğim. Arkadaşlar indi. Sonra tıklıyoruz bunun üstüne. Yükle diyoruz. Among Us APK'mız yükleniyor. Yükleniyor. Eğer Minecraft nasıl yüklenir adlı videomuzun gelmesini istiyorsanız buraya bu videoya 80 like gelmesi lazım bu videoya. Gelirse eğer Minecraft nasıl yüklenir onu da göstereceğim. Ama APK'miz açılsın, ben geleceğim. Tam açıldığı anda videoyu durdurmam. Nasıl bir şeyse. Online diyorsunuz. Bakın. Buraya ilk önce nickname'imi yazıyoruz. Benim bu. Sonra kendiniz oda kurun. Oda kurun. Kurun. Kendi odanızda test edin. Odamız. Odamız açılmadı. Yeniden kuralım odamızı. İnşallah bu sefer açılır. Yok olmadı. Ben ne yapacağımı biliyorum. 10 kişi, 3 imposter'da otur. English. Coffin.
Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunu test etmenin bir yolu daha var. Az şey olan bir odaya girin. Gelin bakın buradan. Bakın bunlar açık. Petlerimiz açık. Normalde bunlar paralı. Bakabilirsiniz. Ben burada normalde bakın bu takılmıyor, bu takılmıyor. Ben şu bak şu kombini istiyordum. Bak bunu takacağım. Rengimi turuncu yapayım. Bu bak. Benim istediğim bu bakın. Ama böyle etrafta dolaşabiliyorsunuz. Ha, deneyebilirsiniz. Petlerimizin tamamı açık. Paralı. Bu paralı bir şeydi. Evet bakın normalde arkadaşlar önceden normalde şu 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 falan takılıyordu kafamıza. Sonradan bunlar paralı oldu. Bir de yılbaşı geldiği için şunlar da geldi. 2021'e girdik. Bakın. Şu var mıydı? Oo, bu yeni eklenmiş. Bakın kafamıza pet. Aa, adamda da para var akıyor. Lan bildiğin herkeste para var. Adamla aynı şeyi takıyorum. Harikayız. Yeah. Petlerden de fulle. Rengimi beyazı almışlar. Arkadaşlar bakın bir tane daha kombin yapıp geliyorum. Polis kombini. Bir tane daha yapıp geliyorum. Yapamadım, oyun başladı. Crewmate olduk. Polis olarak. Arkadaşlar eğer bu videoya çok like gelirse Among Us zombi modunu göstereceğim size. Hadi bakayım. Yuh ya. Direkt de yani bir yerde bir şey olmaz yani. Şimdi 39 şarjı bitiyor telefon arkadaşlar. Bitecek burada, ben o yüzden videoyu kesiyorum.